Galiba LoL'dü ismi. Çok fazla zaman harcadım oyuna.
Galiba.
Ha, LoL'dü.
Hatırlamıyor. Online oyunlar yani.
Aynen. Ya bir saniye. LoL'den sonra da ben CS'ye başlamıştım, hatırladım şimdi. <laughs>
Emin hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim elhamdülillah.
Bugün biraz her zaman olduğu gibi üniversite sınavına hazırlanma sürecinle ilgili konuşacağız. Öncelikle biraz kendini tanıtabilir misin?
Ben Muhammed Emin, soyadım Zengin. Kadıköy Anadolu İmam Hatip'ten mezun oldum. Bir sene daha üniversite sınavına hazırlanıp kazandım elhamdülillah bu sene. Bolu Abant İzzet Baysal Diş Hekimliği Fakültesini kazandım. 19 yaşındayım, 2001 doğumluyum, Trabzonluyum. O şekilde.
Tamam, çok güzel. Üniversite sınavına nasıl hazırlandın?
Ya şöyle söyleyeyim. <laughs> Ben maalesef ilk seneden beri çalışmıyordum. Büyük bir hata bu tabii ki de. <laughs> Kimseye de tavsiye etmiyorum çünkü gerçekten acısını çok çektik bunu. Özellikle mezun senemde bunu tekrar tekrar hissettim yani. Ben 11. sınıfın ortalarında başladım sanırım. Yani oralarda da böyle düzgün, disiplinli bir şekilde çalışmıyordum. Oradan belli çalışıyoruz diyebilirim yani.
Peki liseye girerken senden daha başarılı, daha üst sıralarda gelen arkadaşların oluyor. Fakat üniversiteye girerken bu sıralama değişebiliyor. Sen daha üstte olabiliyorsun ki zaten kazandığın bölüm itibariyle de yukarılarda olduğunu göstermiş oldun. Bu başarıya ulaştırmada senin için en önemli olan alışkanlıkların nelerdir?
Sanırım düzenli çalışma diyebilirim. Yani son zamanlarda, özellikle son sene sağlam bir şekilde düzenli çalıştık. Yani sabah saat 8.30'dan diyelim akşama kadar fazla boş işle <laughs> meşgul olmadan sadece çalıştık diyebilirim. Yani ekstra çok fazla bir şeye yönelmedik. Son senemizin tamamını neredeyse işte sırf üniversite sınavına hazırlıkla geçirdik diyebilirim. Yani <laughs> bu şekilde.
İlk defa sınava 2019'da girdin.
Evet.
Peki o sene sınava girerken önceki seneden daha zor olacağını düşünüyor muydun sınavın? Ve aynı duyguyu bir sene sonra yani 2020'de de sınava girerken yaşadın mı?
<laughs> Evet, yani ilginç bir soru aslında. Çünkü yani sınava girerken ve sınav anında birçok şeyi düşünemiyorsun. Yani sınavdan çıktığımda mesela 2019'da sınava girdiğimde sonuçta ilk defa sınava giriyorsun. Yani o heyecan, o sınav anındaki stresle yani açıkçası çok da iyi yapamamıştım zaten ilk sene. Elim ayağıma dolanmıştı. Zaten yeterince bilgim de yoktu. O yüzden mezuna kaldım. Ama geçtiğimiz sene, yani ilk sene sınavdan çıktıktan sonra bu sene gireceğim sınavın bu kadar kolay olacağını tahmin etmezdim. Edemezdim yani. Bu sene zaten çok ilginç farklı şeyler yaşadık. Sınav sistemi vesaire. Siz de biliyorsunuz. Yani o şekilde tahmin edemezdim.
Peki 2019'da sınava girerken beklentin nasıldı? Yani sınavla alakalı olarak ve neyle karşılaştın?
Şöyle, ben sınava girerken aslında son aylarda netler gözümüzün önündeydi. Yani ne yaptığımızı az buçuk görebiliyorduk. Tabii hedefimiz her zaman diş hekimliği olduğu için Yani hedefimizin uzağında kalıyorduk. Hedefim en düşük o zamanlar 28 bindi galiba. Ben yaptığım netlerle 60 bin 70 binlik sıralama yapıyordum. Tabii üzülüyorduk. Diyorduk ki nasıl olacak? Yani hedefimiz hep diş hekimliği ama netice öyle göstermiyor. Sıkıntı biraz. Yani sınava girerken, daha doğrusu işte dediğim gibi bu diş hekimliği bekliyordum. Yani hep hedefim diş hekimliğiydi. Ancak neticeler onu göstermiyordu. Sınav sonucunda da yeterince çalışmadığımdan dolayı düşük bir netice elde ettim diyebilirim yani.
Peki bu hedefin ne zaman belliydi senin? Mesela lise 1'den beri aynı hedefin mi vardı yoksa sonradan mı diş hekimliğini buldun?
Galiba lise 2'den belli ya da lise 1'in yazından belli de diyebilirim. Diş hekimliği hep aklımdaydı. Yani uzun zamandan belli tek hedefim diş hekimliği diyebilirim.
Peki çevrenden farklı istekler var mıydı, özellikle ailenden?
Yok, onların ekstra farklı bir isteği yoktu. Sağ olsunlar her konuda destek oldular. Bu konuda da tamamen benim isteğime, benim düşüncelerime saygı duydular. Ne istersen onu yapabilirsin dediler.
Peki 2019'da bir defa girdin. Sıralaman nasıl gelmişti?
50 bin yapmıştım galiba. Sıralamam 50 bindi.
50.000 yapmıştın. Tabii ki 2020'de çok daha yüksek oldu. Yine sınava çalışan arkadaşlar var. Mezuna kalan arkadaşlar var. Sence sıfırdan başlayarak bir arkadaş işte 1,5-2 senede, sen o sürede başardığını söylüyorsun. 1,5-2 senede senin geldiğin seviyeye gelebilir mi? Sence ne kadar süre gerekli sıfırdan başlayan bir arkadaşın başarılı olabilmesi için? Başarılı kıstasımız da senin sıralaman diyelim, yani 25.000 civarı.
Tamam. Ya bence yapılabilir. Yani zor bir şey değil. Yani 1,5-2 seneden bahsediyoruz. Yani yaklaşık 700 gün. Epey uzun bir süreç. Sıfırdan da başlasa arkadaş artık belli bir kademede de olsa bence rahat bir şekilde ulaşabilir. Yani tekrar söylüyorum. Önemli olan düzenli ve disiplinli çalışmak. Ondan sonra rahat bir şekilde ilerleyebiliyor. Ve problem olacağını da zannetmiyorum ki benim yaptığım sıralama da çok iyi değil. Muhtemelen o arkadaş eğer gerçekten disiplinli ve düzenli bir şekilde 1,5-2 sene çalışırsa çok daha yüksek bir neticeye ulaşabilir yani.
Sayısalcı arkadaşlar, ki sen de öylesin, matematik ve fen bilimleri ağırlıklı olarak çalışıyorlar. Sen fen bilimlerine ve matematiğe nasıl çalışılması gerektiğini düşünüyorsun? Çünkü fen bilimleri kendi içerisinde 3'e ayrılıyor biliyorsun. Matematikte hani geometriyle 2'ye ayrılıyor diyebiliriz. Toplam hepsi hakkında neler söyleyebilirsin?
Matematikle başlayalım o zaman. Matematik biliyorsunuz yani önümüzdeki sene nasıl bir sınav bekliyor bizi bilmiyorum ama özellikle AYT kısmına daha çok ağırlık vermemiz gerekiyor. Yani TYT kısmı en başları oluyor. Temeli atıyoruz TYT'de. Güzel bir temel attıktan sonra hızlı bir şekilde AYT matematiğe başlarsak ve yine dediğim gibi düzenli bir şekilde matematik testleri, sorularını çözersek sorun olmadan ilerler. Tabii <laughs> biz Geçtiğimiz sene limit türevi integral çalıştık. O sene tabii biraz daha zorlu bir maratondu. Bu sene ne oldu? Onlar kalkınca diğer konulara ağırlık verdik. Ben şimdi limit türevi integralin de olduğunu düşünerek söylersem muhtemelen birazcık daha AYT'ye ağırlık vermeleri lazım. Çünkü gerçekten önemli ve soru bakımından da fazla çıkan sorular, önemli konular. Çalışılması gerekiyor AYT'ye. Dediğim gibi AYT'ye ağırlık verilmesi gerekiyor. Daha doğrusu öyle söyleyeyim. Kimya, biyoloji ve fizik içinde biyoloji, yani tabii bu kişiden kişiye göre değişir. Ben mesela biyolojiyi okuyarak ve altını çizerek güzel bir şekilde anlıyordum. Yani arkadaşımız gelir, ben onu tek tek yazarak iyi anlarım der. Ona bir şey diyemem. Herkesin tabii anladığı şekil farklı ama hızlı olması açısından bir konu anlatım kitabını böyle altını çizerek ilerlersen, işte daha sonra konu tekrar yaparken de buranın altını çizmişim, işte bu konu önemli vesaire deyip geri dönüşler yaparsan bu sana epey katkı sağlar. Ben mesela hatırladığım kadarıyla biyolojiyi ne yapıyordum? Sabah kafada dinç olduğundan dolayı başlıyordum çalışmaya. Konu anlatımından bir ünitenin bir iki saat sürüyordu galiba. Ondan sonra ünite bitiyordu. Altını çizerek ilerliyordum tabii. Ünite bittikten sonra da sorularını çözüyordum. Direkt bir 7-8 test çözüyordum mesela. O tam oturuyordu. Yani bir de özellikle biyoloji gibi, özellikle işte bu konu anlatımların önemli olduğu kısımlarda koparmadan, yani mesela biyolojinin bir ünitesini 2-3 günde değil de tek günde çalışmaya başarırlarsa daha faydalı olur bence. Çünkü koparınca dağılıyor. İşte en başını unutuyorsun, ortası ayrılıyor falan. Onun için tek seferde yapabilirlerse çok daha faydalı olabilir bence. Fizik ve kimya için de şöyle söyleyebilirim. Yani kimya, özellikle kimya ve biyoloji fenin kolay kısmı diye düşünüyorum. Yani biraz daha kolay. Yani aynen AYT için.
AYT için mi?
<laughs> Ben biraz böyle diş hekimi olduğum için, yani diş hekimliği öğrencisi olduğum için ezber ve şey üzerine galiba daha fazla seviyorum ve daha iyi anladığımı düşünüyorum. Yani o yüzden bana biyoloji ve kimya biraz daha kolay geliyor. Onları da yine kimyayı da dediğim şekilde çalıştırırlarsa herhangi bir problem olmadan ilerlerler. Fizik tabii biraz daha böyle hesaplamalar, işte matematiksel işlemler gerektiriyor. Fizikte de iyi bir öğretmenden dinlemek şart. Çünkü sadece okumak yeterli olmuyor. Fizik biraz anlaması zor bir ders. İyi bir öğretmenden dinleyip yine sorularını sürekli çözerseler rahat hallolur diye düşünüyorum.
Peki bu öğretmen ihtiyaçlarını özellikle mezuna kalan arkadaşlar internetten karşılayabilirler mi? Yeterli midir sence?
Şimdi internet alemini, özellikle YouTube'daki o videoları çok fazla bilmiyorum. Çünkü ben çalışırken hocalardan ders alıyordum. Çok iyi de hocalarımız vardı sağ olsunlar. Onlardan iyi bir şekilde öğrendik. Ama duyduğum ve birkaç tane de gördüğüm kadarıyla çok çeşitli videolar yapıyorlar. Yani artık sadece bir kanal yok. 5-10 tane kanal var. Fiziğin mesela bir konusuyla alakalı video arıyorsun. Yani 3, 4, 5 belki de daha fazla YouTube'da şey var, video var. Yani bir tanesinin anlatış tarzını beğenmezsen diğerini izlersin, diğerini izlersin. Bence bir tanesi de sana uyar ki arkadaşlarımın öyle sürekli takip ettiği hocalar vardı. Ve bu şekilde sürekli hocanın dersini dinleyerek rahat bir şekilde ilerlersin bence. Yani uzaktan bu şekilde YouTube'dan izlenilerek de yapılabilir bence. Yani sorun olmaz bence.
Peki 2019 ve 2020'de iki defa sınava girmiş Biri olduğun için bu soruyu her iki sene içinde cevaplamanı isterim. Sınav için bir stratejin var mıydı? Nasıl başlardın ve hangi derste bitirirdin? Ve 2019 ve 2020'de değişti mi bu strateji?
Şöyle söyleyeyim, ben galiba 12. sınıfın ortalarından itibaren hep böyle yapıyordum. Yani ondan önce ne yapıyordum çok hatırlayamıyorum. Çok fazla da deneme çözmüyordum. Ben şu şekilde başlıyordum. En başta Türkçeyi hızlı bir şekilde bitirip ondan sonra sosyal, yani aslında birazcık sıraya da uyuyordum yani. Türkçe, sosyal, sonra fen ve matematik yapıyordum. Birazcık benim eksiğim, yani onu da söyleyebilirim. Matematiği yavaş çözüyordum. Yani bu çok önemli bir konu. Matematiğin hızlı bir şekilde çözülmesi lazım. Çünkü vakit az, kısıtlı. Türkçe, sosyal, fen, matematik yapıyordum. Özellikle 12. sınıf zamanlarında matematiğin son 10-15 belki de 20 sorusu boş kalıyordu. Hatta hiç görmüyordum. Ama ben düşünüyordum ki sosyaldeki o kolay sorular, yani mesela bir dakikada sosyalden iki soru çözebilirim. Matematikte bir dakikada bir soru zor gelir diye düşünüyordum. O yüzden sosyali öne almıştım. Yani bu şekilde de devam etti yani. Biraz daha hızım arttı ikinci sene. Matematikte biraz daha hızlı çözmeye başladım. Ne oldu? Ama bir farklılık olmadı. Yine Türkçe, sosyal, fen ve en sonunda matematik yaptım. Tabii kişiden kişiye değişir bu sistem.
Biraz net sayılarından bahsedeyim. Türkçe'de TYT'de 31'e 9, sosyalde 15'e 4, matematikte 33'e 2, fen bilimlerinde de 16'ya 3 yaptın. Gayet güzel gözüküyor fakat senin beklediğin neydi? Denemelerin nasıl geliyordu ve sonuç nasıl geldi?
Evet, yani <laughs> bu biraz üzücü bir soru. Çünkü benim gerçekten hedefim biraz daha yüksekti yani ve biliyorsunuz bu sene yarım saat daha eklediler. Çok daha farklı bir sonuç gelmesi gerekiyordu. Benim son haftalarda, artık son aylarda Türkçe'de epey kendimi geliştirdiğimi düşünüyordum. Ve iyi de yapıyordum elhamdülillah. Yani neredeyse bir iki yanlışa kadar çıkmıştım. Hatta hedefim Türkçeyi fullemekti. Yani Türkçe'ye güveniyordum. Hocasını da seviyordum, dersi de seviyordum. Ama işte nasip olmadı. Ne oldu? Türkçe baya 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 tersledi. Özellikle de bu sene Mabel Matiz sorusu falan filan <laughs> sıkıntılı sorular vardı bilirsiniz. Bilmiyorum, biraz ters tepti Türkçe diyebilirim yani.
Peki AYT kısmında matematik tam yapmışsın 40'ta 40. Fizikte 12'ye 2, kimyada 10'a 3 ve biyolojide 10'a 3. Genellikle arkadaşlarda, şimdiye kadar görüştüğümüz arkadaşların biyolojilerinde daha kötü sonuçlar vardı. Senin AYT kısmın çok iyi gelmiş olarak gözüküyor. Fakat sıralama ona göre sanki biraz düşük. Bu senenin belki getirdiği bir şey. AYT hakkında ne düşünüyorsun? Nasıl bekliyordun? Nasıl geldi?
Şimdi şöyle söyleyeyim, AYT matematiği hiç bu şekilde tahmin etmezdim. <laughs> Edemezdim yani. Hep hayallerimizde böyle zorlayacaklar bizi. Limit türev integral çıktı, ne kaldı geriye? Başka bir şey kalmadı. O zaman diğer konuları epey zorlayacaklar. Biz de muhtemelen zorlanacağız diyorduk. Bu sene gerçekten çok ilginç bir sınav oldu. Yani AYT eski adıyla LYS'yi kimse tahmin edemez bu şekilde. Çünkü yani gerçekten TYT'nin matematiğinden yani neredeyse bir tık kolay diyebilirim yani. TYT matematiğim birazcık daha kötü gelmiş. Yani AYT matematik dediğim gibi fazla kolay yaptılar. Ya da bana biraz kolay geldi. Çünkü son denemelerde bakıyordum işte boşum kalıyordu. 2 tane 3 tane boşum oluyordu. Yanlışlarım çıkıyordu. Hatta bazen Yani gerçekten bu büyük bir sıkıntı. Yavaştım ve bazı sorulara yetişemiyorum. Yani şıkları belki deneyerek çıkar ya bazı sorular. Onları yapamıyordum. Sınava girdik. Sınavda elhamdülillah vakit yetti. Ne oldu? Matematiği işte bir 2-3 tane boş kalmıştı. Bitince matematik geri dönüp yaptım. Hatta böyle hiç daha önce denemelerde yapmadığım şeyi yaptım. Tek tek soruları kontrol ettim. Yani o kadar zamanım kaldı. O da işte sınavın kolaylığından diyebiliriz bu seneki. Fen kısmında da biyoloji <laughs> dediniz. Biyoloji normalde benim yine hedefim biraz yüksekti. Çünkü biyolojiyi seviyordum ve geçtiğimiz sene biraz daha yüksek yapmıştım yani. Biraz ona güveniyordum ve o yüzden çok fazla da çalışmadım biyoloji. Tekrarlarımı yaptım ama işte nasip değilmiş. Bir iki tane oradan bilmediğim yerden çıktı. Yani kimyada da aynı o şekilde diyebiliriz. İşte biraz ortalama yaptım.
Zaten 1, 2, 3 yanlış böyle dikkatten de tabii kaçabilen şeyler oluyor.
Evet.
Matematikte hani benim kendi şahsen olasılık sorularını çok zorlanırdım. Yapsam bile, yani cevabı bulsam bile, şıklar arasında bulduğum cevabı görsem bile yani başka şıklarda olabilir diye kesinlikle boş bırakırdım. Ama herhalde olasılık sorusu geldi ve bunu yapmışsın. Doğru mu?
Elhamdülillah.
Hatırlıyor musun olasılık sorusunu?
Hatırlayamıyorum şu anda <laughs> ama
Olasılık sorusunu da buraya koyacağım.
öyle mi?
Çünkü bu benim gerçekten en büyük sıkıntımdı olasılık soruları.
Evet.
Her zaman çünkü aşağıda 5 şık varsa hepsi olabilir şekilde sonuçlar bulabiliyorduk yani.
Evet, evet.
Umarım bundan sonra da olasılık sorularını yani bütün arkadaşlar yapabilir.
İnşallah, inşallah.
Peki sınava girmeden önce sıralama hedefin neydi ve sonuç nasıl geldi?
Evet. <laughs> Hedefim ilk 10.000'e girmekti. Yani yine diş hekimliği istiyordum. İstanbul'da sadece Yeditepe hariç diğer bütün üniversiteler yetiyor zaten ilk 10.000'e girince. Yani hedefim ilk 10.000'di ve farkındaysanız netler de yüksek ama işte bu senenin getirdiği o sıkıntıdan dolayı sıralama epey düşük geldi. Yani yine şükrediyoruz halimize. Yine diş hekimliğini tutturduk. Yani Bolu'dayım. Elhamdülillah diyelim.
Sıralamayı söyle istersen, epey düşük dedin ama.
Yani epey düşük derken ya hedefe göre düşük. <laughs> Sıralamam 26.000 küsürü de vardı. İşte hedefim ilk 10.000 olduğundan dolayı işte ve özellikle de İstanbul'da kalmak istiyordum. İstanbul'daki diş hekimliklerinde kalmak istiyordum. İşte gurbete çıkmak varmış demek nasibimizde. Yapacak bir şey yok.
Peki bu bizden bir soru. Tam puan alsaydın hangi üniversiteyi ve hangi bölümü tercih ederdin?
Evet, yani tam puan yapsaydım yine galiba diş hekimliğini isterdim. Ama bu sefer bir soru işareti oluşurdu. Çünkü tıp da var. Şimdi yani ben şu ana kadar hiç tıp düşünmedim diyebilirim. Hatta arkadaşlarla kendi aramızda tıp olmazsa değil de diş olmazsa tıp diyorduk. Yani <laughs> normalde tam tersi olur da. Dişi gerçekten istiyordum. Eğer tam puan yapmış olsaydım da tahminimce Bezmialem'e ya da Çapa'ya giderdim.
Güzel tercih. Peki
Ha bu arada şey merak ediyorum. Hiç sabahladın mı?
Ders çalışarak sabahlamadım galiba hiç.
Güzel, tamam.
Yani çünkü o kadar çalışmaya gerek yok aslında. Yani tekrar söylüyorum. Tekrarda fayda vardır. Yani günlük belli bir düzeni olunca öğrencinin, arkadaşların işte o düzeni sürekli devam ettirdiği sürece problem yaşamaz. Yani sabahlara kadar çalışayım, gün boyunca çalışayım demek artık insanı yıpratıyor da çünkü. Mesela işte sabahtan itibaren belli bir saate kadar kendini işte artık bir program yaparsın. Bu şekilde ilerlediğin sürece bence problem olmaz. Yani biz böyle hani o muhabbetler <laughs> dönerdi. Hayvan gibi çalıştık. Hayvan gibi çalışmadık. Biz normal çalıştık. Yani normal çalışarak yapılabilir bence. Yani problem olmaz.
Son sorumuz, üniversite sınavında çalışan arkadaşlara son olarak neler söylemek istersin? Bu ne olabilir? Tabii ki son sene yapılmaması gereken şeyler veya zaten yapılması gerekenleri söyledin.
<laughs>
Yani onun için direkt yapılmaması gerekenler söyleyebilirsin veya ekstraların varsa da bizimle paylaşabilirsen memnun oluruz.
Evet, tabii ki. Şimdi öncelikle şunu söyleyebilirim. Ben son 2 sene galiba tuşlu telefon kullandım ve <laughs> büyük faydasını da gördüm. Özellikle benim gibi olan arkadaşlar, yani telefon elinde olunca insan ister istemez zaten açıyor, uğraşıyor, zaman kaybediyor. Bu gibi problemler çok yaşıyorduk. Özellikle sınava çalışan bir tayfa için bu büyük bir problem. Yani bir açıyorsun işte Instagram olur, YouTube olur, videodan videoya, videodan videoya zaman bir ton gidiyor. Öncelikle eğer imkanları varsa telefonları ya kenara koysunlar ya da sosyal medyaya bir ara versinler. Yani artık nasıl yaparlar bilemiyorum ama yani yine tavsiyem tuşlu telefondur mutlaka. Tuşlu telefon gerçekten güzel bir şekilde karşılıyor ihtiyacınızı. Zaten sizin son sene yapmanız gereken en önemli şeyler işte görüşmeler olur. Mesajlaşma belki birkaç tane olur. Onun haricinde eğer mesela ders videosu izleyecekse bilgisayardan izlesin. Ama onu da tabii şeyi var yani yine orada videoyu açıyorsun, izlemeye başlıyorsun. Farklı videolar çıkıyor. Kendine <laughs> hakim olman gerekiyor. Başka videolara geçmeden düzgün bir şekilde çalışmak lazım. Bir de şey var mesela, o da çok önemli gerçekten. Benim mesela lise 1 ve 2'min tamamı oyun oynayarak geçti de diyebilirim. Yani tamamı demeyeyim ama çok fazla oyuna zaman harcadım. Bu galiba LoL ismi. Çok fazla zaman harcadım oyuna.
<laughs> Galiba.
Ha, LoL'dü.
Hatırlamıyor. Online oyunlar yani.
Aynen. Ya bir saniye. LoL'den sonra da ben CS'ye başlamıştım. Hatırladım şimdi. <laughs> CSGO vardı galiba. Yani gerçekten 2-2,5 senemin önemli bir kısmını bunlara verdim. Ders düzgün çalışmadım. İşte düzenli çalışmadım o zamanlarda. Ve o işte şey problemi vardı bende. İşte sınava geçeyim, karneyi alayım, işte takdir alayım. Yeter bana. Takdir için çalışıyordum. Sürekli takdir için çalışıyordum. O da işte son gün oluyordu. Son 2 gün oluyordu. Elhamdülillah neredeyse tamamen takdir aldık ama son seneye gelince bir de baktım ki cebim boş. Nerede bu bilgiler? Hepsini sınavdan sonra atmışım. Öyle olunca da işte problem yaşadık. İşte mezuna kaldık. Bu problemi yaşamasınlar isterim yani ben. Oyunlarla vakit kaybetmek yerine. Yine oynasınlar ama artık azaltmaya çalışsınlar ya da günün bir iki saatini versinler en fazla. Bu şekilde devam ederse özellikle son senelerde tamamen oynamamak faydalı olur. Ve lise 1-2'de şey yapmak lazım. Yani Düzgün bir şekilde çalışmak. Yani mesela lise 1-2'de çok fazla çalışmaya gerek yok. Günün tekrarını yapsa bir saat yeterli olur belki de 1-2 saat. Bu şekilde devam ederse son sene problem yaşamadan inşallah tamamlar. Hedefine ulaşabilir diye düşünüyorum arkadaşlarımız.
Emin, çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Umarız en kısa sürede başka bir içerikte bir program yaparız.
İnşallah.
Bir sonraki programda görüşmek üzere diyelim.